PSA testi 50 yaşından sonra şikayet olsun veya olmasın her hastada yapılması gerekmektedir. Eğer ki ailesinde baba, amca, erkek kardeş gibi birinci derecede akrabada prostat kanseri ile ilgili bir teşhis daha öncesinden konulmuşsa kişinin bu tetkiki daha erken yaşlarda yaptırması gerekmektedir. Özellikle bu tarz akraba pozitifliği olan kişilerde taramayı 45 yaşına çekiyoruz. Bu yaştan sonra senede bir mutlaka PSA testinin yapılması gerekmektedir. PSA testi bizim için prostat dokusunda kötü huylu bir oluşum olup olmadığı hakkında genel bir bilgi vermektedir. PSA'nın yüksek olması illa prostat kanseri olacağı anlamına gelmemektedir. Ancak PSA yüksekliği varsa mutlaka kişinin daha ayrıntılı değerlendirmesi gerekmektedir.